Kolay gelsin, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi, hoş geldin abi.
Cinsi ne bunun?
Sarı kırması abi.
Şavrele kırmızı. Kaç kilo gelir canlı ağırlık?
Abi canlı ağırlık 580, 600'ü belki zorlar ya.
600. Ne kadar istiyoruz?
Buna 120 diyor abi.
Kurban olur diyorsun.
Oluyor abi, kapaklı. 6-7 paylık hayvan.
Aynı zamanda damızlık tohumluk da oluyor.
Tohumluk da olur ayrıyeten de. Aynen.
Nerenin malı bu?
Bu bizim Sivas Yıldızeli Çakmağın malı.
Çakmağın malı. Evet arkadaşlar, 120 diyor. Hem damızlık hem de kurbanlık olur diyor abimiz. Şu diğeri senin mi?
Şu da benim abi. O da daha bir yaşında. Tohumluk. Ona da 95 lira diyor abi.
Bunun cinsi ne?
Bu da simenten. Bir yaşını yeni geçmiş abi. Bu da Adana. Bir yaşında.
Damızlık.
Bu da canlı ağırlık 350-380. Yani 400'ü belki zorlar zorlamaz. Bu seneye kurban anca olur. Bu sene olmaz. Pazarlar ya.
Bizim burası.
Şarkışla geçen hafta ben Şarkışla'da malı götürdüm. Hiçbir Allah'ın kulu sormadı. Fiyatlar gün gün değişiyor, artıyor, düşüyor. Yani milletin kafasına göre diyeyim abi sana artık piyasa. Herkes kafasına göre piyasa belirlemiş. O fiyattan uçuyor gidiyor. Tutturabildiğim.